Polis misin?
Ben polis.
Ben de polisim. Kaçın.
Bunun adı ne? Bunun adı ne?
Leon, Çınar oyun oynayacak mı?
Evet.
Polis misin, hırsız mısın?
Ee, polis.
Sen bunda polissin. Biz de hırsızız, tamam mı? Kaç hadi.
Seni yakaladım.
Bırak kaçsın önce, dur. Hadi kaç.
Seni bağlayacağım.
Eee. Bizi yakalayamazsın. Hayır. Bırak beni.
Artık buraya.
Ya bırak Servet'i hayat. Ben onu yarın ararım. Bugün olmaz.
Bir seferde ben sayıyorum. Adem çekilir misin bir dakika? Burada. Yok ben burada.
Ben yakalandım, kurtarın beni.
Hayır ben. Bir, iki, üç.
Ya biri beni kurtarsın.
Ben kurtardım. Arda abi al kurtuldum.
Sen polis değil misin?
Ben, ben polis.
Ben hırsızım, beni kurtarmayacaksın sen.
Sen aa, Ama yok.
Hırsız. Sen polissin. Ben, beni burada tutman lazım.
Tamam. Ku, kurtardım seni. Hadi.
Anlamadım ben bu işi Çınar. Dur kaçayım bari, dur. Hadi kaçın. Gerçekten anlamadım. Ben teslim olmam. Hadi. Kovalayın hadi. Hadi Çınar kovala. Oynamıyor mu?
Ben iki karakter yaptım.
Gel.
Onun adı neydi? Abi bunun adı neydi? Ebe ebe ebe.
Ben teslim olmam. Sen hırsız mısın?
He?
Hırsız mı?
Ben oynamıyorum. He bunun adı ne?
Ha. Ne oynayacağım?
Onun adı ne?
Bir dakika. Ay Allah'ım. Ne oynayacaksın?
Ben.
Ne oynayacaksın? Saklambaç. Ha tamam. Bir dakika, sen polistin. Ha, sen hırsız.
Hayır polisim.
Polis sen.
Polis.
O zaman biz ikimiz hırsızız, tamam mı? Bekle kaçalım.
Tamam.
O zaman ben hırsızım sadece. Kovalayın.
Tamam.
Sen başka bir şey istiyor musun?
Yok Arda abi. Hadi.
Hadi kovala. Beni yakalayamazsınız. Yazıyor üstünde. Blok.
Bırak.
Hadi kovalayın.
Görünmezlik oldum ben.
Hayır. Yok.
Beni yakalayamazsınız.
Görünmezlik oldu. Ben görünmezlik oldum.
Ya hadi yakalamaya çalışın. Siz polissiniz ya. Yakalama, bırak beni.
Ben seni yakaladım.
Hayır. Yakalandım.
Çekil. Onu yakaladım.
Ateş etme lütfen. Ateş etme, sakin ol.
Artık buraya giremezsin. Artık, artık kaçamazsın. Polisler! Kurtarmayın! Tamam. Kendi git herhalde.
Hayır, be kimse o aramak zorunda.
Ee, ee. Ya abi bir saattir çağırıyoruz ya. Çocuk yardım ediyoruz.
E bak o zaman nereye saklandı? Ha.
Tamam tamam tatlıda uzun süre du- durarsanız oyundan çıkın.
Bak. Oradan birisinin kafası gözüküyor. İşte bak merdivenlere çık, çaktırma. Anladın mı? Hani çok anladın? Ha, ana, ha, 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 ha. Anladın mı? Ha, sen evet. Anladın mı? Ben yakalanmadım, hadi kovala.
Evet.
Bak gördü seni, gördün mü?
Abi neden söylüyorsun? Ebelendim bu arada. İlk ebelediğim.
Ben mi söyledim yerini?
Ya. Yok söylemedim.
Söylemedi, kendisi buldu.
Yok. Oha çocuğun arkası.
Söyledim arkası.
Geliyor. Hadi gel.
Söylesem elimle işaret ederdim. Hadi kovala beni.
Hayır.
Çekme elinden, sakin ol, silah onun, alma. Alma elinden silah, kızıyor.
O, o, o benim
Evet, o paylaşmak istemiyor silahını belki.
O benim dedem.
Biliyorum, al.
Orada orada.
Sakin ol, tamam, paylaşmak istemiyorum.
Hadi kılıç var.
Hadi devam oyna.
Orada. Abi.
Kovala.
Ebe. Çıktım.
Hadi kovala. Oynamıyor musun Çınar? Gel.
Ben hırsız olarak sallayacağım.
Ben de hırsızım.
Laf atmana gerek yok.
Ya. Abi ayakkabı bağcı bağlamayı biliyor musun? Sen?
Ya bana çıkan bana sallanıyormuşum.
Abi ayakkabı bağcı bağlamayı biliyor musun? Ayakkabı bağcı.
Abi ayakkabı acaba alamayabiliyor mu? Yardım eder misin rica etsem? Bana mola bir dakika.
Başlamadık. Git daha uzaklaşsana.
otuz beş falan herhalde abi.
Git git.
Genç herhalde. Değil mi abi? otuz beş.
Araya bak.
Kimi? Ben yirmi iki oldum. Sağ ol abi. Kitap lazım değil mi? Olduk yani, ne yapalım?
Ben bir şey söyleyeyim.
Hadi kovala. Pişt. Ben teslim olmam. Pişt. Oynamıyoruz mu?
Telefonum için mi?
Ne istiyorsun söyle. Anlamadım, yoruldun mu?
Yok açıktım.
Ha, acıktın biliyorum. Koştuğunda bana da öyle oluyor. Maalesef ama ben biraz önce yemek dürüm yedim Allah'tan. Biliyorum. Acıkmayı anlarım. Zor yani. Ve koşamıyorsun, miden acıyor. Anlıyorum. Sen oynuyor musun?
Evet ama ben nasıl?
Sen çok iyi anlıyorum.
Şimdi bak bak havasını çıkartıyor.
Özellikle yazın.
Ben oyundan çıkıyorum ben.
Sen oynuyor musun?
Ben oyundan çıktım.
Bir şey oynayacak mı?
Yok.
Sen?
Ben oyundan çok hızlı tutuyor.
Yok.
Ama ne, neyse oynayacak mı? Teslim ol. Yani koşarken midende bir ağrı oluyor değil mi? Koşarken miden ağrıyor değil mi? Evet biliyorum. O işte aç karın ağrısıdır o. Bir şey oynayacak mı? Biliyorum. Onu ben çok hissettim. Anlarım seni. Pişt. Ben buna polisim.
Tamam.
Biz buna polisiz. Sen oynayacak mısın? Oynuyor mu? Siz kaçın, biz sizi yakalayalım.
Hey!
Biz polisiz, gel.
Oyundan çıktık.
Gel yakalayalım şunları. Teslim ol. Pişt. Yani bu da demek ki fazla koşamıyorsun. Değil mi? Çünkü maalesef karnı acıkmış. Ve bence onun bir dürüme ihtiyacı var.
Ateş.
<laughs>
Ay korktum bir anda oradan.
Siz ne istiyorsunuz?
Yok gizemcilik oynayacak Arda abi.
Ha sen gizemcilik mi oynayacaksın?
Evet.
İyi oynayın o zaman, tamam. İyi eğlenceler. Ona ayağına vurma canım benim. O voleybol, futbol oynayacaksan söyle oynayalım. Ne istiyorsun?
Hayır gel. Top. Ben top istiyorum.
Futbol.
Top mu oynamak istiyorsun?
Evet. Yemek var mı? Çıktım. Ben. Ben.
Top mu oynayacaksın?
Hı hı.
Keşke zengin olsam da sana alsam. Yani üzgünüm. Futbol oynayacaksan gel oynayalım sana.
Şey.
Allah'ım şimdi.
Cips yiyeceğim ben.
Yok ki yemeğin. Şeker var sadece, al istiyorsan. Yok, gerçekten yok.
Ben ölmemiş.
Şimdi kim top kim başka bir söyle. Bir söyle sen ne istiyorsun?
Top.
Top. O zaman beraber oynayın topu. Ya gel bir gel. Ulan beynim durdu, gel. Gel. Kim top oynamak istiyor kaldırsın.
Mustafa.
Top mu oynayacağım?
Hayır bu.
Tamam, o daha küçük küçük. Oynasın zaten. Oynayacağım mı? Oyna gel sen de. Öyle değil yani. Bu da bu da oynamak istiyor. Onu söyledim, oynasın.
Arkadaşınla oynasın.
Yani hep beraber oynasınlar da o yüzden.
Birlikte oynayın Mert.
Evet, hep beraber. Sen de oyna. Top istiyordun işte. İstemiyor mu top oynamak?